Merhaba arkadaşlar. Holy Players'dan yeni bir video ile karşınızdayız. Minecraft'in sekizinci bölümü.
Merhaba arkadaşlar.
sekiz mi yedi mi?
sekiz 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 sekiz.
sekiz. Eminsin.
Eminim.
Emin sen mi?
<laughs> Eminim.
<laughs> Ee, arkadaşlar en son böyle dandik bir yerde kalmıştık hatırlarsanız. Ee, bir önceki videoyu izleyin hatırlayın.
Bende kılıç yok.
Ben Aha ben de o zaman.
Ben kılıcımı sana atmıştım, bana ver.
<laughs>
Versene kardeş kılıcımı.
Kaybol bro.
Ya hadi bırak.
İnek bug'da.
Abi tecavüze uğruyorsun şu an.
Hadi gidelim. Çabuk, yolu açmıştım, yolu açmıştım.
Peki çalı.
Kazma var mı yanında?
Tat şey var. Demir var. E, demir demişim.
Boş ver, bende varmış.
E, stone.
Arkamızı kolla yeter. Dur şöyle bir şey yapalım. Umut arkayı madem sen kolluyorsun al bakalım. La gel, geri gitti, geri gitti.
Daima. Daima arkanda olacağım Burak.
Biraz ayıp olmadı mı?
Her açıdan.
Biraz ayıp olmadı mı?
Zı.
Ah!
Aa maden.
Bu hiç hoş olmadı.
Niye?
<laughs> İleriye doğru çıkamıyoruz çünkü.
Niye? Lan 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 hiçbir şey gelmiyor.
Aa. Ne hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor. Şöyle.
Bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın. Küçük bir brightness ayarı yapayım. Çünkü videoların karanlık olduğunu fark ettim geçen gün.
Oha özür.
Ha.
Şuradan hemen bir... Aa girişte bulduk ya lan.
Bulduk ya la.
Yok burası değilmiş.
Oğlum çıkamadım.
Noob'sun çünkü.
Yay! Kurtulduk. <laughs> Mo.
Chest neredeydi lan chest?
Tavuğa bak lan. Cesur tavuk.
Abi.
Gördün mü Umut?
Neyi? Tamam.
Cesur tavuk.
Tavuk ölüme meydan okuyor.
Tabii ki. Bu arada arkadaşlar P V P'yi kapattım. Artık Umut'la birbirimize saldıramıyoruz. Neyse.
Burak demirleri aldım chest'teki.
<laughs> Pisleşmeye gerek yok. Al. Chest'teki gerekli her şeyi alalım da ne olur ne olmaz.
Hadi go.
<gasps> Tahta kazmayı bırakmışsın. Onun kadar gerekli bir şey var mı? Obsidian var lan. Niye onu almadın? Başka ne var gerekli?
Görmedim de.
Ne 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 ne? Kova varmış. Kovayı da alalım.
Burak sen portalı işaretledin mi?
Ee, I don't know.
O, o ne lan? Burak çabuk gel.
Neredeyse affedersiniz. <laughs> Kaçtı. Neredesin oğlum? Göremiyorum seni bir dakika.
Yukarı. Yukarı gel.
Ay. Hay hay.
Şu evin etrafında dönen yeşil bir top var kocaman.
Nasıl yani?
Aa bak şurada. Gördün mü?
Evin etrafında dönen yeşil bir top mu?
Aha bak geri şurada dönüyor.
Hayal mi görüyorsun oğlum? Yeşil top falan yok.
Şu an bende var. Spamları kırayım da gider belki.
Sanırım arkadaş hayal görüyor. <clears throat> Oğlum kafayı mı ye...
Tam gider.
Aa! Yeşil bir top.
Gördün mü? İşte o.
Keselim.
Ne işe yarıyor lan bu? Oğlum sanki bizi bir yere götürmeye çalışıyor. Kaybettim.
Aa.
Yok, geri geldi.
Oğlum iyice şey Prince of Persia'ya bağladı. Hani oyunda da var ya bir tane topu takip ediyorsun.
<laughs> Oğlum biz buraya nereden geldik?
Hey lan.
Sen gerçekten işaretlemedin mi portalı?
İşaretledim lan, ben senin gibi değilim ha.
Oğlum ben sana işaretledim zaten. Neredesin?
Arkandayım.
Hani. Hadi beni portala götür.
Hı. Hani benim Burak'ım. Bur. Aa bak bak bırak gel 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 gel.
Oğlum yerde bir şey var.
Ne?
Çok hızlı.
Hani? Ama civciv oğlum bunlar.
Civcivmiş lan. Tüy çıktı.
Ne? Pazarda satılan civcivlere benziyor lan.
<laughs> Pazar.
Boyuyorlar ya onları da.
<laughs> Pazar malı civciv.
Burak şuradaki işarete bak. Sana ne yandırıyor bu?
Nerede?
Tam önümüzdeki.
Pandik.
Ben onu mu dedim? Kral koltuğuna benziyordu belki. Nereden biliyorsun yani? İlla bir...
Bence daha çok penise benziyordu da.
Nasıl fesat, nasıl fesat?
Penise benziyordu da ben daha şey olsun diye.
Nasıl fesat, nasıl fesat? Bir de, bir de diyor ki portalı işaretlemedim.
İşaretlemedim tabii.
Tabii canım.
Ya inanmıyorsan Umut bir sonraki, hatta bir sonrakine videoda bakarsın ben nereye gidiyorum. Portala giden bir yol var mı önümde, işareti var mı? Bakarsın. Oğlum neredesin lan?
Ben <laughs> şuradan aşağı atladım.
Ya... Suya mı daldın?
Aynen. Allah'tan torç var var ya yoksa geldik hiçbir şey.
Dibinde ne var?
Hadi gidelim ya, açlıktan öleceğiz.
Harbi ben de çok acıktım ha. Sana perk shop atmıştım.
Valla benim golden apple'ım var vallahi, sıkıntı yok.
Hepsini yedin mi? Benim yok. Ya portal nerede? Portalı götürsen sen bizi.
Tamam gidiyoruz işte de.
O kadar uzaklaşmış olamayız.
Lan aha şurada.
Aha orada. Aha nerede? Aha.
Aha da burada. Whee! Whee!
Fiu. Bodozlama daldım. Keşke bir ihtiyaç molası verseydik ya.
Dom. Niye?
Ne bileyim.
İnsani ihtiyaçlarım mı geldi?
Kesinlikle. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Tutacaksın, idare edeceksin yani ha.
Acız.
Burak patlayacaklar.
Patlamasına imkan yok.
Durdurdum.
Niye durduruyorsun oğlum?
Ve lagın kralını yaşıyorum şu an.
İçindeki malzeme... Sen demirleri koydun mu?
Koyacağım şimdi.
Daha koymamışsın ve makineler normal gidişin çalışıyordu. Tabi arkadaşlar buraya chunk loader yapmadığımız için biz Twilight'teyken burası hiçbir şey yapmadı.
Fuck this shit.
Şimdik bugün ne yapıyoruz? Bugün Nether'a gidiyoruz.
Topluyoruz. Cıstak cıstak.
Tak cüs tak tak cüs tak cüs.
Bugün Nether'a gideceğiz. Nether'da fantazi bölümüne başlıyoruz.
Benim haberim bile yok.
Evet. Çünkü şu an...
Oğlum biz en son ağaç kesme aletini yapacaktık. Sen onu tamamla.
Ya bana ne, ben Nether'a gitmek istiyorum arkadaşım.
Ya Burak.
He canım.
Tamamlar mısın şunu kardeşim? Biz Nether'dayken o da işlesin. Öyle bir şey yok.
Ya oğlum chunk loader yapmadan işlemez.
Tamam o zaman hadi ya. Sen yap aleti de bari.
Ya help me Umut.
Çok da umurumdaydı. Ben yemek arıyorum burada.
Öleceğim.
Hayırlı ölmeler.
Oha, burada ne olmuş ya?
Ay bir tane pişmemiş tavuk.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce ağaç kesme aletini yapmak için Cart Assembler denilen bir alet yapacağız. Bu aleti şöyle yazalım. Cart Assembler. Neredesin? Evet. Cart Assembler. Gördüğünüz gibi yapılışı kolay. üç tane iron istiyor. dört tane stone istiyor. Bu cihazın yapılışı da kolay. Bunda da dört tane iron, bir tane gold, dört tane redstone gerekiyor. Hemen craftlayalım seri bir şekilde.
Graft.
Crafting yapalım.
Hey, yaşasın. Hooray.
O ne la?
Boşver.
Şimdi.
Süt içmek acaba açlığı doyuruyor mu?
Ne?
Süt içmek açlığı doyuruyor mu?
Süt içmek açlığı doyurmaz.
Zehri geçiriyor mu?
Açlığı doyurmaz.
Zehri geçiriyor mu?
Açlığı doyurmaz.
Neyi doyurur?
Süt banyosu yaparsın Umut.
Şeyi doyurur mu? Burak.
Umut, kapıya birileri mi dalıyor?
Evet.
Neredesin sen?
Ulan!
Ve Cart Assembler'ımız hazır arkadaşlar. Hemen Cart Assembler'ı koyalım.
Abi kapıyı kırıyormuş yalnız var ya.
Nereye koyalım? Bunun için de enerji gerekecek. Kolay bir enerji kablosu çekebileceğimiz yere koyalım. Buradan alttan geçeriz enerji kablosunu. Buraya pıt diye koyalım. Yalnız pıt diye. Farklı şekilde koyarsanız olmaz. Pıt diye koyacaksınız.
Niye? Lönk diye oturtsak olmuyor mu?
Aa, kesinlikle çalışmaz. Lönk diye koymak.
Löngüç diye oturtsak?
Lönk diye koymak aa, kesinlikle olmaz. Hayır.
Bak kötü.
Ee, şimdi arkadaşlar Cart Assembler'ın böyle gördüğünüz gibi bir ekranı var. Şimdi ilk önce ne yapalım? Biz en e, verimli ve en kolay olacak şekilde ortalama bir kart yapacağız. Bu kart hangi kart? Tabii ki basit mi?
Kredi kart.
<laughs> Maksimum kart. Tabii ki bu değil. Hull'du sanırım ismi. Bakalım.
Reklam yapma lan.
Hull, hull, hull. Evet. Gördüğünüz gibi wooden hull var. Hull, hull.
Oley. Allah.
Standart hull var. Ve burada reinforced hull var ve reinforced hull'u yapmak aşırı derecede zor. O yüzden biz standartı yapacağız.
Burak, yeni maden açıldı.
Yani kes.
Evin önünde yeni maden açıldı.
Kes. Şimdi arkadaşlar standart hull'u yapmak için beş tane iron gerekiyor. Tekerlekleri yapmak için de birer tane iron gerekiyor. Hemen bunu yapalım. Ve kartımızı yapmaya başlayalım. İlk önce oh, neler yapıyorum ya.
Neler yapıyorsun?
İyi, ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
Olsun. Kanka evin oralarını birazcık aydınlatıyorum da canavar spawn olmasın ya.
Oralarını aydınlat evin kanka.
Allah belanı.
Bunu yapalım. Tabii ki gear yapmayacağız. O yüzden direkt Iron Well yaptık. Ve iki tane de Iron Well'i şu şekilde koyduğumuzda, üzerine de iron'larımızı koyduğumuzda standart hull'umuz olur. Hull. Ve şimdi arkadaşlar standart hull'un şöyle bir özelliği var.
Oh no.
Gördüğünüz gibi aslında bütün hull'larda var bu özellik. Yani sadece neler yapabileceğinizi belirtir. Mesela bunda neymiş? Modüler kapasite. Toplam kapasitesi olması gerekiyordu bunun. Bu iki yüzmüş. İşte module complex capacity falan bunlar var. Max engine. üç tane engine koyabiliyormuşuz. Add-ons'lar neydi bilmiyorum ama göreceğiz yani yaparken görürsünüz. Şimdi engine'imizi şey, e, hull'umuzu buraya koyduk. Gördüğünüz gibi şu anda basit bir kartımız var. Bu kartla e, herhangi bir rayın üzerinde gidebiliriz. Tabii ray yapmak çok zor bu modla eklendiği için.
Ray.
O yüzden rayı yapmamız da isyan derecesinde olacak. Şimdi buna engine yapmamız gerekiyor. Biz bunun sürekli çalışmasını istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Hemen evet.
Sürekli çalıştıracağız.
Engine yapacağız ama buna yapacağımız engine'ler gündüz güneş enerjisiyle çalışsın ve güneş enerjisi kullanamadığı yerlerde ise o Compact Solar Engine, bu bayağı zor sanırım.
Güzel.
Biz bunu mu yapsak? Hangisini yapacaktım ben ya? Solar Engine. Ha, ben bunu yapacağım. Sanırım orta derecede Solar Engine bu oluyordu. Ee, bu Solar Engine'in enerjisi de bitince içindeki yakıtla gidecek. Yani bir tane de Coal Engine yapacağız. Şimdi en
Burak, bu makineyi yine dışarı attırmaya başladım malzemeleri ha.
e, yer kalmamıştır.
O zaman alıyorum şimdi demirleri.
Avuçla birazını. Evet, şimdi arkadaşlar hemen ilk önce Coal Engine yapalım. Coal Engine'in yapımı aşırı kolay. Gördüğünüz gibi iki tane piston, bir tane furnace ve beş tane iron. Yani çok ucuz. Al şunu ya. Bak bir sürü geldi. Şunu da al, şunu da şunu. Hı.
Hemen yapalım. Şimdi yüzde ne var ne yok. Ne var ne yok. Ne var ne yok kanka.
Nekle var nekle. Ne ne haber?
Şu şekilde hemen iki tane pistonumuzu yapalım. Bu arada yakında size Project Table'ın kolay yolunu göstereceğiz.
Abi.
Çünkü Project Table adı üzerinde proje yapabiliyoruz ve bu, bu projeyi otomatik olarak bir kağıdı koyarak tamamen burayı doldurabiliyoruz. Mesela Furnace'i böyle yapıyoruz. Furnace'ı. Şimdi buraya bunun projesini alırsak biz buradan projeyi çektiğimiz anda bunlar gider. Projeyi koyduğumuz anda bunlar otomatik olarak gelir ve buradan malzemeleri alarak yapmaya devam edersiniz.
Burak bir şey soracağım sana.
Söyle canım.
Bu e, aletin üstündeki şeyin adı ne?
Neyin?
Sen anladın, şu üçgen gibi şeyler var ya, akıtıyor onun içine.
Oo, onların ismi neydi? Dur bakalım. Ben de tam olarak hatırlamıyorum. Hiçbir zaman hatırlamadım ismini. Ama burada direkt yerini biliyorum. Hopper.
Hopper. Hopper, hopper, hopper.
Hopper. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Coal Engine'imiz hazır. Şimdi Coal Engine'imizi hemen engine kısmına yerleştirelim. Gördüğünüz gibi her koyduğumuz malzeme için bize bu kartı yapma süresi veriyor. Mesela bu bir buçuk dakika sürüyor şu an ve şu an hiçbir işe yaramıyor bu kart. Yani şu an hiçbir işe yaramaz. Sadece biner gidersiniz. Hatta binemiyorsunuz da sanırım. Sadece kendi çapında gider. Şimdi o zaman biz buna bir de ne yapacağız? Bir de Solar Engine yapacağız. Oo, şuydu sanırım, evet bu. Bunu yapmak için yine iki tane piston. Piston. İki tane iron ingot. Solar paneller için. Oh, Nether'a git.
Sebep?
Glowstone.
Gidelim. Ama oğlum açlık sıkıntısı var biraz.
Çok lazım.
Bekle de şey kasayım o zaman. Yemek.
İyi, sen yemek topla. Ben de malzemeleri zaten yavaş yavaş yapmaya başlayacağım. Şimdi o zaman Solar Engine'i bir süreliğine erteleyelim. Hemen şey yapalım. O, cutter. Cutter. Neydi? Sanırım şuydu. Wooden Cutter. Evet. Bu şekilde yapılıyor. Bu Wooden Cutter'ın core'u şöyle yapıyorsunuz ki istediğiniz ağacı koyun, fark etmez. Etrafına sadece sapling, normal ağaç sapling koysanız da olur. Ortasına bir tane Advanced P S P.
Burak bone meal yapabilir misin?
Efendim?
Bone meal yapabilir misin?
Hayır. Ama bir sürü kemiğim var, verebilirim.
İyi olur.
Bir dakika, şimdi şunu bir göstereyim arkadaşlara. Gördüğünüz gibi bu böyle yapılıyor. Bunları da zaten az önce göstermiştim. Bize bundan, e, kaç tane gerekiyor? Hemen backspace'e basalım. Sadece iki tane gerekiyor. Ve fazla bir şeye gerek yok. Bunlar da saw blade'ler. Iron'ın önüne bir tane demir koyarak yapıyoruz. beş tane de bundan ihtiyacımız var. Yani
Bir dakika Burak. Bir, bir kapı çaldı, ben bir gidip bakayım ona.
peki fazla zor bir işimiz yok. Hemen bunları yapmaya başlayalım. Şimdik. Umarım burada birazcık demir birikmiştir. Ki birikmemiş. İşte bu beni çok üzdü.
Niye birikmiyorsun? Niye? Niye yani? Leadorlar var burada. Uuu, bunun üstü birazcık boşalmış. Umut acaba şeyleri ne yaptı? <laughs> Bir tane demirle ne yapabiliriz?
Gel.
Şu an için heh, size şu özel, şunu söyleyeyim. Özellik diyordum bir de.
Burak, kemikleri atar mısın? Ben gideyim hemen.
Neredesin?
Arkamda.
Al canım. Şimdi burada bir sürü madenimiz var hala. İnsan gibi maden toplamamışız. Şimdik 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 buradan lazım olan hiçbir şey yok. Bize coal lazım. Coal.
Kola mı lazım?
Şimdi bu makine tabii ki bu aleti yapmak için bir enerjiye ihtiyaç duyuyor. Bunun için bu coal'dan enerjisini alıyor. Gördüğünüz gibi bakın enerjisi koydu. Şu anda dört binde. Ve sanırım bir coal dört yüz enerji veriyordu. Yani on tane coal'la enerjisini fullüyorsunuz. Şimdi bunu yaptık. Başka ne yapacağız? Tool'unu yapacağız. Tool'u için birazcık beklememiz lazım. Çünkü hala malzemeler üretilmiyor. Çünkü hala gold üretimindeymiş. Şöyle bir şey yapalım. Bunun içindeki gold'ların yerine ben iron'ları koyacağım. Ve bu gold'ları da yukarıya atacağım. Hmm, buradakiler Leador mu? Evet. O zaman Leadlar direkt aşağıya atlaması gerekiyor ki atlamıyor. Düşündüğümü yapmıyorlar. Vay terbiyesizler. Hemen buradaki Leadları alalım o zaman. Bunların yanına koyalım ki sıkıntı çıkartmasınlar. Yoksa makinamız yine durabilir. Şimdi birazcık iron olmaya başladı. Şimdi ben birkaç tane iron alayım. Bu sırada hızlanır zaten onun yapımı da. Hadi bir tane daha istiyorum dostum. Hmm, num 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 num. Umut, üzerinde hala iron dust'lar mı var?
Hayır.
Nerede iron dust'lar?
Evdeki chest'te.
Hangi chest'te?
Diğer evdeki, kar biyomundaki evdeki.
Of of Umut, niye kar biyomuna götürdün ta onları? Onları ben pişirecektim şimdi. Bak açlığım çok fazla oldu. Hiç bir şey var mı yani ye- yemek? Hiçbir yemek var mı yemek yemek?
Yok, yapıyoruz.
Azıcık vereydin iyiydi. Yürüyemiyorum bile. Yani koşamıyorum öyle söyleyeyim.
Çiğ tavuk var.
Çiğ tavuk yiyin mi? Pişir de ver. Şimdi acaba Umut dust'ları nereye koydu? Umut, iron dust'lar nerede?
Chest'te.
Oo, burada iron ore varmış. Oo, burada bir sürü iron varmış. Burada bir tane piston var, işimize yarayacak. Hmm, nım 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 nım. Bak burada yirmi tane bone meal var Umut.
Hani?
Oradan onları da al. Da Iron Dust'ları ben bulamadım.
Arkandaki chest'e bak.
Oo, buldum. Güzel. Coal'ları da alalım, işimize yarayacaklar. Makinalarımızın enerjisi bittiğinde enerji vereceğiz. Ve şimdi Umut'a söylemeden kendimize bir şey yapsak mı acaba? Hemen bakalım bunlarla.
Al. Al, arkanda ekmek var.
Evet. O zaman şöyle bir şey yapalım. Umut. İkimize de birer tane kılıç yapıyorum. Güçlü bir kılıç.
Diamond.
Hayır, tabii ki de diamond değil. Diamond'ı böyle saçma işlere harcayamayız. Aynı zamanda enchantlı geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar kılıçlar. Bir knockback'le geldiler. Al Umut. Şu kılıcın.
Sana geldi geri bak.
Nasıl bana geldi yine? Al o zaman. Sen niye mikrofonu kapatıyorsun ikide bir?
Bilmem.
Fantazin ne Umut? Ve arkadaşlar gerçekten güçlüydü sanırım bu kılıçlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Hayır, çok da güçlü değilmiş. Koyuna tek atamıyoruz. Aa, canım gidiyor. Umut, açlıktan canım gidiyor.
Ekmek attım sana bıraktım, almadın mı?
Epek. Aa, atmışsın ya la. Epek.
Ya
Nyam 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 nyam.
Ben biraz ava çıkayım.
Nyam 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 nyam.
Şey oluyor mu Nether'da? E, zombi pigman kestiğimiz zaman yine şey çıkıyor mu? E, Workshop çıkıyor muydu?
Bilmiyorum.
Nerede şeyler?
Oo, ne? Ne arıyorsun Umut?
Obsidianlar.
Obsidianlar e, herhangi bir chest'te olabilir bak.
O zaman biraz yemek almak
Aa, şeydedir. Crafting table'da. Evet. Crafting'de alabilirsin onları. Ee, tabi bu sırada bir sürü de iron'ımız olmuş. Onları da alalım. Ve artık başlayalım sizi sıkmadan. Şimdi bize iki tane şundan gerekiyordu. Böyle, bunları da böyle ve bir, iki. Tamam. Bunu hallettiğimize göre şimdi bunun yapımı, umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Şunları şöyle. Umut yine mikrofonunu kapattı. Küfrü işitecek benden. Bunları böyle. Ve bunun etrafında da bütün saplingleri diziyorduk değil mi arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorsam evet. Şimdi o zaman bunun etrafında da saplinglerimizi dizelim. Ve gördüğünüz gibi wooden cutting core. Wooden cutting core yaptıktan sonra şöyle bir şey de yapacağız. Aa, Umut çağrıdan koptu. Umut, çağrıya çabuk dön. Saçma sapan sesler çıkıyor.
Hı. Arkadaşlar bunun için herhangi bir yakıta gerek yok. Herhangi bir yakıt, yakıtı olmadan da, yakıtı olmadan da burada çok yavaş da olsa işleniyor. Yani çok yavaş işliyor ama bir yandan bize coke oven coal veriyor. Yani coke, e, coke and coal mu? Coal coke mu ne? Öyle bir şey veriyor. Yani gri bir kömür veriyor. Aynı zamanda burada da yavaş yavaş oil biriktiriyor. Bu oil'i de ray yapmakta kullanıyoruz. Şimdi bu biriksin. Biz de diğer aletlerimizi yaparken kafasına göre takılsın. Şimdi buradan bizim beş tane e, şeye ihtiyacımız var. Diamond'a. Aynı zamanda o şekilde nasıl aldınız diye sorarsanız mouse'un topuyla yapıyorum arkadaşlar. Mouse'umun topu hala bozuk ama arada bir düzgün çalışıyor. <laughs> Ah, şu anda patladık. Ve yalnız başıma oynuyorum. Umut düşmüş. Ee, Cart Assembler yapmadan videoyu bitirmeyeyim ben. Çünkü Cart Assembler yapmadan bitirmek istemiyorum. Şimdi ben ne yapacaktım? Heh, bunu yapacaktık. Başka ne gerekiyor? Tamam, aslında her şey hazırmış. Ee, ben bu cutting core'u da yapayım. Ondan sonra videoyu burada bitirelim. Çünkü gördüğünüz gibi teknik bir aksaklık yaşıyoruz. Bu aksaklığı çözdükten sonra size geri dönelim. Yani yeni bir bölümü çekelim. Benim için hiç sorun değil. Yeter ki izlenelim. Siz de mutlu olun, biz de mutlu olalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Ee, evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ve sağlıcakla kalın.